Herkese merhaba arkadaşlarım. Zoom'da kalmıştık <laughs> ama düzelttiler. <laughs> Kim düzeltti bilmiyorum. <laughs> Panda Dünyası düzeltti. <laughs> Neyse. Arkadaşlar bugünkü videomuzu çok uzatmadan açıklayacağız. Bugünkü videomuz minişler evcil hayvan dükkanında. Çok uzatmadan videomuza geçelim. Bu arada videoyu iki dakikanı durup abone olup like atmayı unutmayın. Evet. Hi anne hadi hadi gelsene. Hiç mutlu değilim. Neyse. Buraya bakan kimse yok mu? Aa bak kimse bakmıyor. Hadi gidelim kızım. Anne. Of. Neyse. <laughs> Buyurun efendim, ben bakıyorum. Hihi. Bir evcil hayvan almak için gelmiştik. Bak bakıyormuş anne bu arada. Tamam. Ee, siyah beyaz türümüz var ama onlar sadece iki tane minişimiz kaldı. Ee, bir de normal türümüz var. Bir de uzaylı türümüz var. Kızım sen hangisini istiyorsun? Ben mi? Ben. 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 Kedi istiyorum. Ee, peki kedimiz şey var. Uzaylı da yok. Sadece siyah beyazda ve normal minişlerimizde var. Ben normal miniş istiyorum. Tamam. İnci. Ee, neydi? Çantayı getirir misin? Getiriyorum efendim. Buyurun. Tamam. Şunu tut da kaçmasın. Tutuyorum efendim. Kapağını açtım. Iy, girmiyor da. Kapatalım. Iy, ı, oh. Ben gidiyorum efendim. Ben hiç düşmemiştim zaten. Hiç kaldırma sen zaten beni. Patronum o kadar. İnci sepeti getir. Buyurun. Evet, bir şey alacak mıydınız? Eşya, mama, e, bakım ürünleri, oyuncak gibi. Alacak mıyız kızım? E, herhalde anne, mama alacağım. Kedi maması istiyorum. Tamam, vereyim ben sana hemen. Kedi maması buyurun. Ay. Özür dilerim efendim. Tasma alacak mısın? Tarak, şampuan. Ben tasma ve tarak alacağım. Tamam, vereyim sana. Ay.
Ya da bir de böyle gözleri yakmayan şampuanlardan var mı? İki tane kaldı. Tamam bir bakayım. Hmm. Şey istiyorum ben. Uni benim gözlerimi yakıyor yani. O yüzden ben öbürünü alacağım. Tamam. Uni Baby gözlerini yakıyor o zaman. Onu alacaksın tabii ki. Neyse. Oyuncak alacak mıydınız? Alacak mıyız kızım? Evet. Ben bir ısırma oyuncağı alacağım. Bir de böyle e, top alacağım. Vereyim. İki tane ısırma oyuncağımız var. Tavşan şeklinde bir de kedi şeklinde. Tabii ki de kedi şeklinde. Kedileri çok seviyor herhalde. Bir bu. İki bu. Bunları şimdi hemen kutuya koyalım. Tamam. İyi. Hadi gelin. Şunların fiyatını öğreneyim, ben size söyleyeceğim. Şu hepsinin fiyatı kaç para acaba? altı yüz lira. Biraz indirim yap ya. İyi, tamam. Hmm. Ya dört yüz lira. dört yüz lira. Biraz indirim yapamaz mısınız? Bu indirimli hala efendim. Normalde altı yüz lira. Size iki yüz lira indirim yaptık. Ha, teşekkür ederim. İyi, o zaman buyurun. Alayım. Cebime koyayım. Buraya uğradığınız için teşekkürler. Yeni malları getirince. Getiriyorum. Biz de gidelim kızım, hadi al. Anne ben nasıl taşıyayım? Sen hayvanı getir kızım, ben şey eşyaları getireceğim. Eh, senin hayvanı sen taşı. Anne. İnci yeni malları getir. Müşteri gelince çağırın beni. Getiriyorum. Üf, dışarıdaydı. Iy. Iy, ıy, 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 ıy. Getirdim. Tamam, diz onları. Diziyorum. Tasma, şampuan, tarak, oyuncak. Oyuncak. Bu da yemek. <laughs> Tamam. Ay sepetleri getirmeyi unuttum. Getireyim. Şuraya koyayım. Koydum. Ay düştü. Şöyle koyayım. Tamam. Oldu. Peki şimdi bekleme zamanı. Şurada bekleyebilirim.
Merhabalar, kimse bakmıyor mu buraya acaba? Bakmaz olur mu efendim? Dükkanı kimse bakmaz mı? Ben bakıyorum. Tabii. O zaman ben şey kızıma doğum günü hediyesi olarak bir kedi almak istiyorum. Yani kedi derken bir hayvan almak istiyorum. Kedi ağzıma takılmış. Tabii. E, gelin bakalım hayvanlarımıza. E, ya sanırım ben hamster almak istiyorum. Hamster tabii. E, kutuyu alayım ben. Açayım şunun kapağını. Hop. Açtım. Vereyim hemen size hamsterınızı. Koyayım. Kapatayım. Kapattım. Ee, yemek, e, bakım eşyası veya oyuncak alacak mıydınız? Alacağım. Yemek ne yer? Mısır, havuç. Mısır alayım, bir de havuç alayım. Tabii havuç. Mısırımız neredeydi? Mısırımız da şurada. Sepeti de alayım. Tamam. Ee, bakım eşyası alacak mıydınız? Şampuandı, tasmaydı, taraktı. Ben sadece tarak alacağım. Şunu da gördüm. Alayım. Tamam. Oyuncaklar. Sizce neyle oynar? Yani bence ona garip bir şey alın yani. Garip. Şunu alacağım. Garip olarak. Bunu buldum. Gülen yüzlü yastık tabii. Tamamdır. Bu kadar mı? Evet. Tamam. Ben hemen şeyinizi, paranızı öğrenip geliyorum. Kaç para tuttu? Hmm, yüz bin lira. Tamam. Bu ucuzmuş. yüz bin lira alalım. Buyurun. Teşekkürler. Ona iyi bakmayı unutmayın. Siz de abone olup like atmayı unutmayın. Alayım şunları da gideyim. Ay. Kızım çok sevinecek. Videomuz bitti. Bu videodan biraz garip bir şekilde çıkacağız arkadaşlar.
Durun ben de geliyorum. Uy. Hadi. Haydi bismillah. Biz gidiyoruz arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, gidiyoruz biz, görüşürüz. Hadi gidiyoruz biz, gidiyoruz arkadaşlar, görüşürüz görüşürüz arkadaşlar.